Sizlerle birlikte bugün arkadaşlar Zemin Lava oynayacağız arkadaşlar, başlayalım. Roblox videosunun 25. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şükür arkadaşlar bu seriyi başlatabildik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu yeni hesap, eski hesap da babamın telefonunda tabii ki de. Ne olsun. Hesabımın ismi de Allah dur. İsmi de Avcı 2014 Doruk 3 tabii ki de. Kabul ederseniz de çok sevinirim tabii. Başlayalım. Şükür arkadaşlar, dün de yardım ismi yeni bölümünü de başlattım arkadaşlar, izleyebilirsiniz yani. Ama çok arkadaşlar çok düşük şeyler geliyor tabii ki de. Çok düşük görüntüleme geliyor yani az abone geliyor. Ama kart videosundaki 147 beğeni için teşekkür ederim yani. Bu sizin emeğinize yaptığım şey tabii ki de. Sadece arkadaşlar 100 abone, başka bir şey istemiyorum tabii ki de. Bu arada arkadaşlar 1000 abone, 1000 abone değil tabii, 100 abone falan istiyorum. 100 abone istiyorum arkadaşlar sadece, başka bir şey istemiyorum, bu kadar. İsteyen 99 abone olsun, isteyen de 100 abone falan işte, ne yapayım arkadaşlar, sizin elinizde. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Şimdi tırmandık. Tamam. Aa, zaten tırmanmıştım ben doğru zaten. Yine ben yapıyorum ki böyle. Ha, zaten tırmanmıştım. Ha doğru tırmanmıştım ben. Benim kafa gitti, özür dilerim. Bir sonraki tur 22, 25, 22, 20, 19, 18, 17, 16. Ay çok durdum tabii ki de. 14, 13, 12, 11. Daha yeni başladım tabii ki de. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başlıyor tabii. Şimdi başlıyor. İnşallah ben cam köprüsü, ayrıca cam köprüsü olmasın. Bu olsun arkadaşlar tabii ki de. Ben cam köprüsünü çok zor yapıyorum tabii. Aa, tamam kolaymış bu. Ha, buradan gidiyoruz doğru ya. Ben niye iki dakika orada gidiyorum? Evet tabii. Oh. Arkadaşlar bu arada müziği kapattım artık. Çok ses geliyor yani. Anlaşılmıyor sesten tabii. Sesten anlaşılmıyor yani. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim. İsteyen kabul edilebilir. Hesabımın adı Avcı 2014 Doruk 3 tabii ki de. Oradan da video çekebilirim arkadaşlar tabii yani diye düşünüyorum. Zaten babamın telefonuyla zaten eşit yani annemin telefonuyla tabii ki de. Oradan da video çekebilirim yani. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Arkadaşlar zaten öyle gider yani. 14, 13, 12, 11. Tam başlıyor. Hiç bu iniyor mu ya? Tövbe estağfurullah. <laughs> Dersi çaycan gibi olmayayım yine. Evet, bu bir şeye dönüşüyor. Tövbe estağfurullah. Demişler.
Neyse. Bunları yazmayı istemiyorum. Arkadaşlar zaten isteyen zaten şeye girebilir. Among Us'un şeyine girebilir mesela. Aşağıdaki bölümlerdeki oynatma listesini, aşağı oynatma listesini sileceğim, tekrar yapacağım. İsteyen oynatma listesindeki şeyi öğrenebilir tabii ki de. Among Us, bakın arkadaşlar, oynatma listesine bakmayın. Among Us yazın. Sadece oraya girin. Aşağı falan girin, çıkıyor sonra da. Ha. İsmi de Among Us hayatta kalmaydı arkadaşlar. Bunun ismi de Zemin Love işte. Of. Ana Squid Game'in şeyini yapmışlar. Vallahi gariplik ötesi. Hı. Nasıl ya? Bunun üstüne tırmanacak mı? Yok. Niye oraya gidiyordum ya? Allah. Lan Allah, şimdi tırmandım. Ya beni aranıza alın ya. Ne olmuş 2 dakikada? 2 dakikada el etmeyin beni de. Allah zemin. Zemin Allah. Allah geldi. Allah geldi arkadaşlar. Hadi. Ben niye buraya geçiyorum ya? Allah. Tırman, tırman. Biraz sabret, biraz sabret, biraz sabret, biraz sabret. Biraz sabret. Yes be. Oldu. Şimdi oldu şimdi arkadaşlar. Bir sonraki tur. Ayrıca bir sonraki tur son olsun diye düşünüyorum. Neyse. 5 dakika oldu. Zaten 6 dakikada arkadaşlar, her gün 6 dakika yani 10 dakika falan çekiyorum yani. Bu sefer 6 dakikalık olsun yani arkadaşlar. Depolama biraz şey oluyor yani. Depolama biraz yani biraz şey oluyor tabii, anlatamıyorum ki. Ha, Squid Game. Kalamar oyunu. Yok kalamar oyunu olmasın ya. Kalamar oyunu evet zor. Ama arkadaşlar kalamar oyunu da pek yani şey yani. Allah ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Daha başlayamadık ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Burada noktalayayım kesin arkadaşlar. Burada noktalayayım ben. Arkadaşlar yani ben niye böyle zıplamamı anlamıyorum. Burada noktalayayım arkadaşlar. Ama, arkadaşlar burada noktalayayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Allah. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz.